Merhaba, hoş geldiniz videoma. Kaldırmadan önce bir diğer havlumu daha göstereyim. Bu da önlük. Önlük şeklinde yaptım bunu da. Mutfakta el altında rahatça kullanmak için. Yukarısına yine pileler yaptım. Birazcık bir havluyu. Şöyle. Etrafını kapadım. Bir de kuşak yaptım şöyle. Kapadığım yeri de şöyle diktim. Bunu kuşak olarak yapıp diktim. Üst kısmına da diktim. Havlunun dört tarafını kapattıktan sonra şurada da yıllar yıllar öncesinden yaptığım yoyo bir motif vardı. Bu şeyde yılları sayamayacağım şimdi de. Derya Baykal'ın ilk çıktığı zamanlardaydı. Bir yoyo motif yapmaya çalışmıştım. Çok uzun zaman oldu. Onu koydum buraya. Dikiverdim hemen kenarına. O da orada bir şey olmuş oldu. Motifler büyük olsa cep niyetine koyacağım ama motifler büyük değil. Böyle birçok motif var daha örnek çıkartılmış. Onları da bir şeye benzeteceğim bakalım. Bunları bu şekilde de kullanabilirdim. Ama böyle seviyorum. Önlük şeklinde olmasını da seviyorum. Kaybetmiyorsun, o tarafa bu tarafa dönüp <laughs> durmuyorsun. Hele yemek yaparken acayip güzel oluyor. Böyle elini sildiriveriyorsun, geçiyorsun. Havluyu çok kullanıyorum, kaybediyorum. Böyle dönüyorum, oraya koyuyorum, buraya koyuyorum. <clears throat> Böyle hep üstünde oluyor, güzel oluyor. Bunu da bırakmış olayım buraya. Bu daha çok açtı. Pembe ile siyah birleşince daha böyle güzel birleşik renkler var. Yapabileceğim havlu yok elimde. Motif çok. Havlum yok. Havlu var da bunu yapacağım şekilde değil. Fazla iyiler havlular, öyle diyeyim. Bunu yapsam saçma olur diye düşünüyorum. Yazık olur. Bu da böyle oldu. Şu şeyini çok sevdim. Şu kuşağı çok güzel oldu. Herhalde kuşağın güzel olmasından falan değil de pembe ile siyahın aşırı uyumundan kaynaklanıyor bu. Güzel gösterdi. Bu da bu kadarcık fikir olsun. Kumbaramıza bir fikir daha atıp bırakmış olduk. Teşekkür ederim seyrettiğiniz için.